Vay be. Burada da rahat yok insana. İşimizden ettiniz, evimizden ettiniz. Yetmedi mi? Yetmedi mi?
Hemşerim, senin anlayışın kıt galiba. Park diyorum burası. Park, park. Bildiğim park. Yeşil alan. Hani vatandaşlar faydalansın diye yapılan. Böyle yerleşemezsiniz buraya. Şaka gibi ya. Şu hale bak.
Her şey kızımın mutluluğunu istediğim için, öyle değil mi? Ben evladını düşünen, sorumluluk sahibi bir babayım. Asla yıldıramazsınız beni.
Vallahi anlattıklarından hiçbir şey anlamadım ama ya burayı terk edersiniz ya da karakola götürmek zorunda kalırım sizi.
İstemediğiniz yerde durmayız artık biz. Varsın parkınız sizin olsun. Ayrıca çimenlere basmayın tabelasını gördük. Ama hep çimenlere bastık. Oh! Hadi gidiyoruz.
Ziyanı yok. Belediye düzenler. Sen de kimsin?
Şefim, tebrikler. Buyurun.
Bu ne bu?
Para.
Ne parası?
E para? E çok güzel oldu. Hani tebrik ediyorum yani. Buyurun.
Allah Allah. Ne problemli mahalleye düştük arkadaş. Gel. Vallahi tayinimi isteyeceğim buradan.
Şimdi nereye gidiyoruz baba?
Bilmiyorum kızım. Şu telefon kulübesinden bir iki tane bulursak sığınırız artık.
Ya yok artık yok. Ya yeter, yeter artık baba ya. Yani yetmedi mi bu kadar macera? Artık inadı bırakalım. Bak Mecnun çağırdı, bize gelin dedi.
Olur mu kızım elin evinde?
Aa, anne el mi? El mi onlar? Ayıp.
Olmaz öyle sığıntı gibi. Bir sürü akrabamız var. Onlardan birinde kalırız. Herkes bize kapısını açar çok şükür.
Müsait değiliz.
Annemler evde yok. Tadilat var, müsait değiliz.
İşte böyle. Hangi kapıyı çaldıysak yüzümüze kapadılar. Sersefil olduk. Siz de olmasaydınız bu gece ne yapardık bilmiyorum vallahi.
Aşk olsun Metin amca, öyle laf olur mu ya? Vallahi çok üzülüyorum şu anda ya. Burası senin evin ya. İstediğiniz kadar kalabilirsiniz burada. Oo yok artık.
Yok, yok olur mu, ne demek Metin'cim? Sen istedi, sen ne kadar istersen zaten ev pazar yeri gibi.
Aslında başımızı sokacak bir yer bulduk. İzbelik.
İzbelik mi? Hiç kalamam vallahi öyle yerlerde. İzbelik toz alır. Hep toz olur.
İzbelik dediysem bildiğiniz odunluk işte.
Odunluk ama.
Oradan da kovulunca parkta sabahladık. Tek ben olsam sorun değil.
Yani kızım için her şeye katlanırım. Ama karımla kızımı o halde görünce içim acıyor.
Metin Beyciğim, yani ben düşünüyorum da vallahi sizin işiniz de zormuş. Gerçekten çok zor. Yani acaba böyle bir bilmiyorum. Yani Leyla ile Arda'yı evlendirseniz de siz de rahata erseniz, hani biz de rahata ersek acaba nasıl olur diye düşünüyorum.
Erdal abi.
Efendim Mecnun?
Ben de seni.
Olur.
Erdal abi gel. Gel abi gel. Gel. Hadi gel aşağı inelim.
Aşağıda ne yapacağız oğlum?
Gel abi gel. Japonlara tablo öğretirsin sen gel. Gel. Gel geç oldu.
Ойлгохгүй нөгөө намайг.
He.
Энд ч хүмүүс яагаад цугларсан юм бол?
Ben biliyorum.
Надад нэг тайлбарлаад өгөөч.
Tamam. Asana.
Цай.
İçsene. Ee, Hacı sen şimdi onu bunu bırak da bak. Şimdi mesela oraya mesela ben buradan kalkıp gelsem oradaki iş durumları nasıl mesela yani?
Би чамайг ерөөсөө ойлгохгүй байна.
Yok. Hayır.
Ерөөсөө ойлгохгүй.
Ben buradan oraya kalksam gelsem diyorum oradaki iş durumları nasıl mesela yani? Sigorta yapıyor mesela burada mesela sigorta.
Мон монголоор яр, монголоор яр, би чамайг ойлгохгүй байна. Ерөөсөө ойлгохгүй.
Susana. Sigorta yapı, yap mesela burada sigorta çok mesela bunlar çok bazı burada bir de piyasa öyle bir olmuyor. İnsanlar birbirinin ayağını kaydırmak için.
Nurten, anacığım ben dayanamayacağım.
Oo.
Çay falan yetişmiyor.
Yalnız abla, ben buradakilerin birçoğunu da tanımıyorum. Kim ki bunlar?
Ha ben ne bileyim canım. Hele şunlara bak. Değil mahalleyi, bunlar bizim ülkeden değil be.
İyi yine canım. En azından yatacak bir yerimiz var. Buna da şükür.
Tabii canım, çok şükür. Bir de biraz bana fenalık gelmeye başladı. Sıcak olmadı mı ya? Havasız havasız daha doğrusu.
Benim bu sağ omuzum yanmaya başladı ama sıcaktan mı yoksa demin çocuklardan biri ısırdı ondan mı onu bilmiyorum.
Çocuktandır o çocuktan.
Ay.
Of. Allah'ım ya Rabbim ya. Dede ya zaten bin kişiyle şantiye gibi yatıyoruz burada. Bir de sopanı aldın aramızı anlamıyorum ki ya. Of. Kabus, yemin ediyorum kabus. Allah'ım Leyla yukarıda yatıyor. Benim ne işim var bu kadar adamın içinde? Ne yapıyorum ben burada? Depresyona gireceğim. Kendi kendime de konuşmaya başladım. Yemin ediyorum depresyona gireceğim. Depresyona gireceğim de çok üşeniyorum depresyona girmeye. Of. Ay ayak koktu ya. Bu nedir ya?
Erdal, Erdal. Şşş, ne yapıyorsun sen ya? Niye yorganın hepsini topluyorsun ya?
Abi sen de hepsini üstüne alıyorsun ya. Allah Allah. Yarım açık da burada ya.
Erdal, Erdal, Erdal. O zaman yorganınla gelseydin evden.
Ya. Rahatsız ediyorsak gideriz o zaman.
Ya bak şimdi. Ben öyle bir şey mi dedim? Erdal ben öyle bir şey mi? Ben o tarz bir insan mıyım Erdal? Öyle mi dedim ben? Ben öyle mi dedim?
Ne tarz?
Öyle mi dedim ben? Öyle.
Ne tarz konuştun? Ne tarz?
O da ne hayır ben o tarz mı konuştum?
Ya ya ne yapıyorsunuz Allah aşkına? Ne yapıyorsunuz koca adamlar? Bir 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 bir. Koca İskender abi bu yorgan mı sorun oldu şimdi?
Ya çekiyor.
Ver şunu. Erdal abi vallahi bak ben sinirli oluyorum uyumadığım zaman. Bırak şunu diyorum. İskender abi lütfen.
Ne yapıyorsun?
İskender abi lütfen. Ah yorgan gitti, kavga bitti. Hadi Allah rahatlık versin.
Sen gözlükle mi uyuyacaksın sen?
E, rüya görüyorum.
Allah'ım ben ne kabahat işledim ya Rabbi ya.
Ne yapıyorsun orada ya?
Abi hava soğuk aslında ama ben böyle bir hava alayım dedim ya.
Abi dur ya, böyle hava mı alınır ya? Sen kızlara gidecektin değil mi orada merdiveni yaslamışsın duvara?
Ayıp be Mecnun. Ben öyle bir insan mıyım?
Ya bırak Allah aşkına, ne bu merdiven?
Bu ne merdiven?
Ben özel bir eşyam var, çok önemli, onu almaya çıkacağım odama.
Ne alacağım?
Laptop.
Hayırdır? Ne bu gürültü gençlik?
Ya Nurten abla, Leyla uyumadıysa bir seslensen ya, bir aşağı gelsin, bir konuşmam lazım onunla, çok acil.
Ne diyecektin? Söyle bana, ileteyim kendisine.
Yani ya Allah aşkına Nurten abla, kafam olmuş zaten lapseki. Ne olur çağır şu kızla bir konuşayım şununla ya.
Ablacığım varsa bir de Zeynep alabilir miyiz?
Seni de odandan ettik ya, kusura bakma.
Aşk olsun ne demek ya?
Odan ne demek bir kere yani? Öyle şey olur mu? O odanın duvarları bile tanır seni ya. Nasıl, rahat mı?
Rahat. Yani kalabalık tabii biraz havasız ama hiç önemli değil. Ben senin odanı merak ediyordum zaten. Duvarlarındaki posterlere falan baktım, hoşuma gitti.
Poster mi? Ne posteri ya?
As asılı ya duvarında hani takım posterleri, işte şarkıcı.
Takım posteri mi? Allah Allah. Vallahi hiç dikkat etmemişim ya. Poster mi var hakikaten duvarda? Dede astıysa demek ki. Yani dede bayağı yerleşti çünkü odaya, biliyor musun? Artık dedem astıysa herhalde o astı.
Aşağısı nasıl?
Aşağısı, ooo hiç girme o mevzuya. Durulmuyor ya. O kadar fena ki yani. Peynir tenekesinde uyudum aşağıda ya.
<laughs>
Of, öyle bir koku olamaz arkadaş. O ne? O, ayağınla şey mi yaptın ya? Böyle horlamalara falan girmiyorum zaten.
En çok babam horluyordur.
Babam mı? Baban yok ki aşağıda.
Nasıl?
Vallahi yok. O da duramadı herhalde. Çıktı, çıkmıştır dışarı.
Nasıl yok mu ya?
Nasıl, rahatın yerinde mi? Bak rahat değilsen başka koğuş aldırırım. Tanıdık gardiyanlar var.
Ne koğuşu ne gardiyanı Yavuz ya?
Aman ne bileyim böyle parmaklıklar ardında bulunca kendim havaya girdim. Rahat mısın? Bir sorun yok değil mi?
Yok yok. Hiçbir sorun yok. Sadece ya ilk kez başka bir yerde kalıyorum da ben.
Ha.
Yani hep kendi evimde uyandım şimdiye kadar.
Hı hı.
E adım adım her yerinde bilirim tabii evimin.
Ha.
Burada biraz zor oluyor.
Ha.
Demin gelirken dizimi çarptım mesela. O biraz acıyor ama geçer.
Ay kıyamam ya. Vallahi kıyamam. Alacağız evimizi geri ya. Kurtaracağım seni bu pis köhne yerden ya. Yeter ya.
Abi çok ayıp oluyor ama bana ya.
Mecnun kusura bakma ya. Durum icabı yani. Yoksa ev şahane. Allah razı olsun.
Yine herkes sıkıntıya soktuk. Bizim yüzümüzden daha neler gelecek başına bilmiyorum insanlar.
Ya niye bizim yüzümüzden oluyor ya? Bize ne alakası var ki? Bu Ardaların resmen hobisi haline geldi ya bizle uğraşmak. Ya millet balık tutar, ava çıkar. Bunlar bizle uğraşıyorlar. Ya sen merak etme ama ya. Vallahi babam satmaz bu evi. Onlar da işte böyle böyle bırakacaklar uğraşmayı.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum tabii ya. Ben var ya senin yanında olayım. Yemin ediyorum dünyanın her yeri saraydır benim için. Sen yoksan da dünyanın bütün sarayları çöplüktür benim için.
Güzel şeyler söylüyorsun.
Ha güzel. Öpeyim bir kere.